Merhaba arkadaşlar. Ben şu an şu bahçeye gidip ağaca tırmanacağım. Acaba tırna, tırmanabilir miyim sizce? Karar siz vereceksiniz.
Bakalım tırmanabilecek misin Sinan?
Acaba tırmanabilir miyim?
Hangi ağaç? Dut ağacı mı?
Evet, dut ağacı. Şuradaki bir dut ağacı.
<laughs> Tamam.
Kergemiz oluyor. Oraya doğru ilerliyorum.
Bahçeye mi gidiyoruz?
Bahçeye gidiyorum. Aynen öyle. Yemyeşil yerler. Çok güzel bir yerler. Görüyorsunuz manzarayı.
Evet Sinan, hayırdır?
Vallahi ağaca tırmanacağım ama becerebilir miyim, becermez miyim bilemiyorum.
İnşallah becerirsin Sinan.
İnşallah be beceririm.
Evet Sinan, hangi ağaçmış o?
Ee, efendim e, bu dut ağacı bizim e, dut ağacımız.
Wow.
Yani gerçekten tarihi eser.
Evet, yüz yıllık yüz yıllık dut ağacına şimdi Sinan İlhan tırmanacak.
Aynen, evet.
Tarihi dut ağacı. Bakalım tırmanabilecek mi?
Tarihi dut ağacı. Ee, aynen öyle. Tehlikeli ama biraz korku da var. Gördüğünüz gibi. Bende böyle biraz yükseklik korkusu da var.
Öyle mi?
Yükseklikten bayağı korkarım. Ayaklarım böyle var ya, makine gibi tiri tiri titriyor böyle.
<laughs>
Ee, acaba sizce çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım?
Sinan inşallah çıkarsın.
İşte görüyorsunuz, aman tanrım. Çok korkunç.
Evet Sinan.
İnşallah düşmem.
Başarabilirsin Sinan.
Ee, sizce başarır mıyım? Bir YouTube fenomeni olarak.
Başarırsın. Biz biz sana güveniyoruz Sinan. Evet.
Aman Allah'ım.
Sinan İlhan şu an tırmanmaya başladı.
Bir YouTube fenomeni olarak tırmanabilir miyim acaba?
Evet.
Korkuyorum ya. Baya korkuyorum.
Dikkat et.
Sizlere de tavsiye ediyorum ama korkunç bir şey.
Evet. Sinan iyi tırmanıyor musun?
Efendim.
İyi tırmanıyorsun.
Yavaş yavaş. Ama titriyorum gördüğünüz gibi.
Ya Allah.
Allahu Ekber. Aman tanrım. Çıkabildim sonunda.
Sinan bence bence sen orada <laughs> ben iftar ezanını oku Sinan orada.
Aynen, o da olabilir her an, aynen. Ee, e, iftar ezanısını ezanı okuyabilirim burada. E, minare gibi fark etmez.
Öyle mi? Minare gibi he. <laughs> Doğrudur.
<laughs>
Evet Sinan İlhan şu an e, ağaca tırmandı. Yükseklik korkusu var kendisinde.
Aynen öyle, çok korkuyorum gördüğünüz gibi, aman Allah'ım.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak Sinan.
Ezan sancak.
<laughs>
Sönmedim. <laughs> Aman tanrım. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman sizlerleyim. Bu doğal havayla, yemyeşil yerlerle, dutlar patlamış, e, çiçek açmış, yaprak. E, inşallah yakında dut olduğunda e, sizlere ikram edeceğim. E, gelin birlikte yiyelim. Sizleri çok seviyorum. Tırmanabildim. Çok şükür.
Vallahi Sinan şu an korkuyorsun değil mi?
Aynen, tilip tilip titriyorum. Ay.
Tamam, inebilecek misin Sinan?
Korkuyorum.
<laughs>
Vallahi bakacağız.
Öyle mi?
Bakacağız, korkunç.
<laughs>
Çok korkunç. Burada yatabilirim ya bence. Bu akşam burada geçirebilirim.
Peki Sinan, tırmandın tırmandın da inebilecek misin bakayım? Bir in bakayım.
Ben ben onu da becerebilir miyim acaba? <laughs> Korkuyorum.
İf- Yoksa burada kalırsın bu akşam. İftar ezanını bak burada şey yaparsın iftarını. Sinan.
Ba- bana fark etmez ya.
Öyle mi? Mut pekmez fark etmez mi diyorsun?
Aynen öyle, bu ben fark etmez.
Tamam. Bir de şalvarlı, gerçekten şalvarla e, ağaca tırmanmak daha zordur.
<laughs> Aynen.
Sinan'ın bir de yükseklik korkusu var değerli arkadaşlar.
Ay.
Bakalım inebilecek mi? Her her yokuşun bir inişi var Sinan. Her tırmanışın bir de inişi var.
Ya,
Bakalım inebilecek misin?
sizlere de tavsiye ediyorum ama
Fakat düşmeyesin.
İnşallah. İnşallah.
Gel bakayım.
İnşallah. Ama sizlere de tavsiye ediyorum ama becerebilirim ya, ben bir YouTube fenomeniyim.
Ee, evet Sinan. Harika. Sinan harika inmeye başladı.
Evet.
Helal olsun.
Ee, siz e, ne diyorsunuz ya?
Maşallah.
Ee, siz benimle e, öyle küçük gözle bakıyor musunuz bana?
Vallahi Sinan ben ben sen buraya tırmanıp inebileceğini hayal etmiyordum. Gerçekten.
Ben e, inanmıyorum sizlere.
Ee, evet.
Gerçekten sizlere de tavsiye ediyorum. E, çok güzel bir şey.
Neyi? Tırmanış bir spor mu Sinan?
Aynen. <laughs> Tırmanış gerçekten bir spor. Hemen tırmanabiliyorsun. Hemen tırmanabiliyorsun. Ama inişi de biraz e, yani hizmetli. Aynen öyle. Yavaş yavaş böyle.
Zahmetliymiş. Gerçekten de öyle, doğrudur.
Tamam. Zahmetli. İndik.
Evet Sinan.
Gerçekten her zaman sizlerleyim. Sizleri çok seviyorum. Bana abone olmayı unutmayın. Her zaman ve yeni videolarla sizlerleyim. Şunlar da zeytin ağaçlarım oluyor.
Öyle mi?
Ee, şu an e, traktör e, Allah razı olsun amcamızdan e, şey yaptı. E, Vahap amca.
Hangi amca? Vahap amca mı? Abdülvahap amca.
Vahap amca e, sürmüş.
He, sürmüş sağ olsun. Allah razı olsun kendisinden.
He, sürdü.
Teşekkür ediyoruz.
Kendinize, e, kendisine teşekkür ediyoruz. Eline, koluna, yüreğine sağlık. E, etrafı kaldı. İnşallah onu da e, küçük e, küçük bir e, şey getireceğim.
Çapasını mı yapacaksın?
Böyle çapa.
He.
Kulbük deriz ona. Kulbük.
He.
Dabır.
He.
Aynen.
Tamam.
Böyle etrafını böyle hafifçe yavaş yavaş.
Hı hı. Maşallah güzel olmuş senin bahçen ha Sinan.
Aynen aynen. Böyle hafifçe yavaş yavaş derken gelin göstereyim.
Maşallah. Galiba e, iki yüze yakın iki yüze yakın şey var değil mi? Zeytin var.
Zeytin ağacı. Heh.
yetmişe yakın da badem mi var yukarıda?
Evet. Badem. Evet yukarıda. Doğal kendim yetiştirdim. Yani kendim tüketiyorum.
Hı hı.
Kendim e, çapalıyorum.
Peki bu sene zeytin, zeytinyağı çıktı mı size?
He çekti.
Maşallah.
Maşallah çekti.
İyi.
Ee,
Rabbim daha bereketli kılsın Sinan.
amin amin inşallah. Allah razı olsun. Şu an e, etrafını şuraları ufacık azıcık kalmış ya. E, sizlere göstereyim.
He.
E, o çapayla o kulbekle buraları kazıp gideceğiz.
Ha, çapalayacaksın. Tamam inşallah.
Aynen çapalayacağız.
He.
Dünyaya zeytin dalı tavsiye ediyorum.
Öyle mi?
Yani evet, barış.
Dünyaya zeytin dalını mı tavsiye ediyorsun?
A- aynen barış.
Barış. Savaşa hayır.
Savaşa hayır, barış. Aynen öyle. Dünyaya zeytin dalı tavsiye ediyorum. Hepinize ve dünyaya. Ya, aynen öyle.
Son olarak hayranlarına ne demek istersin Sinan?
Onları çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah bana abone olmayı unutmasınlar. Gerçekten yeni videolarla her zaman onlarlayım. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, var ol, iyi ki varsın Sinancığım.
Sizleri çok seviyorum.